Evet, değerli Egeden Medya Haber takipçileri. Şimdi bir şey dikkatimizi çekti. Biz neredeyiz? Her şeyden önce ondan başlayalım. Biz Alsancak'tayız. Alsancak Vapur İskelesi'nin önündeyiz şu anda. İlginç, güzel bir oturacak yer yapılmış buraya. Banklar var. Böyle bir şekilde banklarımız var burada. Fakat biz bunu çözemedik. Burada geliyor. Bir numara var burada. 801 8, 81C 80C 79C 78C 76C 75C 73 72 bu şekilde numaralandırılmış. Böyle numaralandırılmış. Geliyor. Buraya kadar böyle numaralandırılarak geliyor. Buradan da böyle 46'ya düşüyor numaralar. Düşüyor, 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 düşüyor. Bunlar iniyor. Tabii bizim dikkatimizi çekti bu. Acaba bu böyle parça parça güzel bir dekore edilmiş bir vaziyette. Ancak ilginç geldi. Evet. Bu numaralar ne için bulundu? C, B, B, C. Yön mü belirliyor? Demedik. Tam karşısında böyle. Evet. Bilen arkadaşlar artık aşağıda yorumlarda belirtirler.